Kaza İzmit Cedit Mahallesi Gazanfer Bilge Bulvarı Santral rampasında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre GA idaresindeki kapalı kamyonet rampadan indiği sırada kontrolden çıkarak yol kenarındaki beton bariyerlere çarparak durabildi. Çarpmanın etkisiyle araç içinde sıkışan sürücü GA olay yerine gelen itfaiye ekiplerinin yoğun çabası sonucu kurtarıldı.
Sıkışma.
Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından GA ambulansla hastaneye sevk edildi. Yaralı sürücünün sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Kaza nedeniyle trafik bir süre aksarken kamyonet çekici yardımıyla olay yerinden kaldırıldı. Polis kazayla ilgili inceleme başlattı.